Instagram hesabımızdaki biyografi kısmındaki linke tıklıyoruz. Ardından Donate Now butonuna tıklıyoruz. Girmek istediğiniz tutarı tutar kısmına yazıyoruz. Ardından bir alttaki kısımda Other seçeneğine tıklayıp 0'ı yazıyoruz. Ardından adınızı, soyadınızı ve mail adresinizi yazıyorsunuz. İsminizin gözükmesini istemiyorsanız alttaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Ardından yaşadığınız ilin posta kodunu yazıp Türkiye seçeneğini işaretliyorsunuz. Ardından kart bilgilerinde kartın ön kısmındaki kart numarasını yazıyorsunuz. Daha sonra ön kısmındaki ay ve yıl seçeneklerini dolduruyorsunuz. Kartın arka kısmındaki 3 haneli kodu yazıyorsunuz. Ardından ben robot değilim seçeneğini tıklayıp doğru kutucukları işaretliyorsunuz. Daha sonra Donate diyerek bağışınızı yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz.